There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Al sen bunu al. Bu lazım kızım anne. Bu önemli parça, biliyor musun?
It's been way too long.
Bak orada havlu var. Sen de kurula hadi kızım.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Bak arkanda yerde onu al. Ver anneye. Anne kurulasın.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
Sen anneye boşaltmada yardımcı olabilirsin ama istiyorsan eğer.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Evet, onları da dolabımıza yerleştireceğiz.
If I could lay down beside you, I would, I would,
Tamam kızım? Evet. Ama ıslak kalmış bayağı sanki, değil mi? Nereye gidiyorsun kız?
I would,
Nereye götürüyorsun onu kız? Nereye gidiyorsun? Mutfağına mı koyacaksın onu acaba sen?
I would.
Ha?
We talk on the phone every night.
Mutfağına mı koyacaksın sen onu?
Love to hear your voice, not sleeping well.
Koyabiliriz. Teşekkür ederim.
And I know that you're alright, but you should know it.
Teşekkür ederim.
You've been gone for way too long now.
Şimdi yukarıya katı açabiliriz Leyla, bak burayı. Hı?
If I could lay down beside you, I would, I would.
Şöyle. Ah, ah, benim kızıma vurma.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
Evet, benim kızım elini yıkadı, yüzünü yıkadı, hemen dişlerini fırçaladı.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Rutin halinde yaptığımız gibi bugün de yaptık değil mi annem?
If I could lay down beside you, I would, I would.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Even if you're gone, I won't forget you.
Evet.
You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Ay, kalkma orada ama, kalkma, düşersin.
And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Düşersin aşkım.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
Bilmiyorum kızım.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
Artık.
Anne sana...
I will.
Kızlar hepinize yepyeni bir videodan hoş geldiniz. Gördünüz, öncelikle Leyla'mla mutfağa giriştik. Bulaşık makinesini e, toparladık, yerleştirdik. Kahvaltımızı güzel yaptık. Kahvaltımızdan sonra Leyla'mı öğlen uykusuna yatırdım. Bugün aslında bayağı bir az yattı değil mi aşkım? Normaline göre iki buçuk üç saate kadar bu aralar yatıyor. Çünkü çok erken kalkıyor kardeşi dünyaya geldiğinden beri. Ee, öyle yani canlar, dediğim gibi bir saat yattı öğlen uykusuna, bayağı bir az. Şimdi de e, evden çıkmadan hemen akşam yemeğimi de hazırladım. E, çabucak Leyla'm uyuyorken. Onu da çekim yapmadım açıkçası. Çünkü hemen böyle hızlı bir şekilde yapmam gerekti. Dediğim gibi Leyla çünkü bu aralar az uyuduğu için gerçekten böyle turbo bir şeklinde akşam yemeğini hazırladım. Yemeğim bitti. Şimdi dışarıya çıktık hazırlanıp da. Anneme doğru gideceğiz. Annemi alacağız. Annemin orada çarşıda e, Miran Efe'me kıyafet gerekiyor kızlar. Çünkü gerçekten bütün elli altı aldığım e, kıyafetler neredeyse oğluma olmuyor. Oğlum çünkü bayağı bir büyük dünyaya geldi.
Emekli geldi dünyaya.
O yüzden altmış iki beden tam olarak aslında güzel oluyor. O yüzden hem e, hem e, altmış iki pijama lazım, pijama takımları, hem de e, dışarı böyle takımları lazım. Yani gerçekten kızlar, aranızda hamile olanlar varsa kendinize zaman bırakın ve bekleyin. Yani Leyla'mda aslında biz önceden e, böyle yapmıştık Miran F M'deki gibi. Ama e, Leyla'ma hepsi oldu. O da şans uğrunaydı yani. Leyla'm çünkü e, kardeşi kadar büyük değildi. Ama Miran Efe'me dediğim gibi olmadı ve gerçekten bütün aldığımız kıyafetler aslında boşa gitmiş oldu aşkım, değil mi? Yani bir kere hepsini giyinebildi. E, çoğu şeyi hiç giyinemedi. E, aynen öyle yani canlar. Şimdi yola çıktık. Annemi alacağız. Oradan da çarşıda artık tekrar kamerayı açarım hemen. Biraz bir bakınmak istiyorum Miran Efe'me. Bakalım bir şeyler bulacağım mı? Bu bayağı bir yazlıkmış. Bu nasılmış? Hmm, bu fena değil aslında ama bedenleri bayağı büyük. Yazlık eşyalar da bayağı gelmiş. Ama bize, aa bak zıbınlar da var şöyle de aslında lazım olabilir diye düşünüyorum. Üçlü beş euroymuş. Aa, şunlar da çok tatlıymış. altı doksan dokuz ikili.
Şöyle eşofman takımları var. Ama bunun sanki kalitesi pek güzel değil. dokuz doksan dokuz. Buna da bir bakayım. Bunlar ama büyük beden maalesef. Evet, hep seksen. Bu neymiş? Hmm, bu da fena değil sanki. Bu da seksen. Bu hangi beden? yetmiş dört. Bu da altmış sekiz. Ama tatlı aslında, beş doksan dokuz. Şöyle eşofman takımı. Bunu bir düşüneyim, şuraya asalım. Tamam oğlum. Anne hemen sana biraz bir üst baksın. Hemen devam gideceğiz, tamam mı oğlum? Şöyle aslında ikili takımlar olması benim için daha güzel olacak. Bu kısa bir şey sanırım. Bedeni neymiş? seksen. Tatlı aslında ama şu anlık gerekmiyor. Bu da altmış sekiz. E şunu aslında beğendim canlar ama hem sanırım bedeni yok hem de şey sanki birazcık böyle sert, yıkadım mı acaba yumuşar mı bilmiyorum. Bir de yüzde yüz e, pamuk mu? Evet, bambola ama bu, bu yıkandı mı o zaman yumuşar. Bir bakayım bedenimiz var mı? Hmm. Kesin yok. yetmiş dört. yetmiş dört, evet, yok maalesef. Neyse. Şöyle şunlara da bir bakayım. altmış sekiz, seksen. Şimdi de bulduklarımın, ah, altmış iki. Şöyle aslında alsam mı bir, bir üçlü takım? Hatta dörtlü takım. Fiyatı neydi? dört doksan dokuz. Şunu alayım bence. Evet, şuraya asalım. Bu neymiş? Aa, bu da çok tatlıymış. Tamam oğlum. Tamam annem. Canlar, Kik'te işimizi hallettik. Şimdi aşağı katta Volvat vardı. Orada da hemen bir turlamak istedim. Hem Ramazan dekorlarına bakmak istiyorum.
Ee, hem de böyle bir göz gezdireyim dedim. Kik'te bu arada çok güzel şeyler buldum. Onları sizlerle sonra paylaşırım. Ee, fazla çekim yapamadım çünkü dediğim gibi hızlı hızlı yaptık. Ee, şimdi hemen buraya birazcık bir göz atayım. Ondan sonra sonra tekrar size kıyafetleri. Şu Ramazan dekorlarına bir bakalım mı bir aşkım?
Aldıklarımı.
Kalmışsa eğer bir şeyler.
Aha burada.
Nerede?
Aha burada.
Ha, aa, yüzde otuz indirimli. Ama fazla bir şey kalmamıştır kesin değil mi? Gel kızım. Şu karşı tarafta kızlar. Ramazan dekorları kalanlardır artık kesin bunlar.
Ramazan değil. Ramadan.
Ne?
Ramadan.
<laughs> Murat'la dalga geçiyor. Yüzde otuz indirim ama fena değil bence Şat. Şu tepsiler fena değil bence. Ama o. Şunlar.
Boğaz aç, aç bizim eve gidiyoruz.
Fena değil. sekiz euro. Yani almak için değil de tip olarak yani fena değil diyorum. Şurada kalanlar. Yok, o aradıklarım yok ama Şat.
Ne abla?
Leyla'ya sandalye mi bakıyorsunuz siz? Oh, wow. Ama o plastikler hiç iyi değil.
Dedim ben de dedim.
Düşebilir her an, aynen.
Ben de öyle dedim.
Düşme tehlikesi var. Ama öyle şey hem e, anne kolluklu olan bir şey al alabilirim aslında. Hani yaslanabilmesi için bir de kolları.
Hadi kaldır kapıyı.
Canlar, biz şimdi şöyle D M'e geldik. Bayağı bir büyük bir D M alışverişi gerekiyor. Hem çocuklara hem eve birkaç bir şey eksikler var. Şimdi hemen D M'de hepsini tamamlayalım. Ondan sonra tekrar içeride ben açarım sizlere. Leyla sen ne yapıyorsun kızım? Ama bunlar için çok erken. Sen çok güzelsin. Evet, sana onlar gerekmiyor kız. Cadı. Ay, hadi onları koy yerine anneciğim. Koy yerine onları kızım. Düşmesin tamam mı annem? Bunları yerine koyalım. Ops ops ops. Bunun yeri yokmuş. Kalsın burada.
Burası şat.
Ha, sığdıramadım. Öncelikle bir e, yüz jeli bakacağım. Hem de Balea markasından. Çünkü gerçekten hem fiyatı uygun. Bunu bir hem de çok güzel gerçekten bunlar.
Buraya çekeceğim mi? Buraya çekeceğim. Bak.
Bir tane şöyle arkadan alalım. Gördüğünüz gibi doksan beş sent. Ee, bu neymiş? Yüz suyu. Gesichtswasser, Feuchtigkeitsspendende, reinigt, klärt und Haut yok, bu gerekmiyor. Augenpflege. Evdekini önce bitireyim. Şundan da denerim. Aynen, bu şimdilik bir yeterli bana. Anam. Yürü anneciğim, yürü kızım. Yürü bebeğim benim. Şurada aseton alacağım bir tane. Nagellack Entferner. Şu büyüğünden mi alsam hemen? Şundan al. Yok, bu şey yağlıymış. Yağlı olandan istemiyorum. Şundan alayım ya o zaman. Her zamanki aldığım. Şöyle duş jeli de bakmak istiyorum. Bunların kokusuna bir bakayım. Hmm, bunlar güzel kokuyormuş. Bu ne? Buttermilk and lemon. Bu da fena değil. Oh, bundan alacağım. İki tane alayım. Şundan şöyle koyayım. Şu neymiş? Warm Vanille. Fena değil. Şundan bir iki tane alayım. Şöyle kızlar, şampuan bölümüne geldim. Buradan şampuan da almam gerekiyor. Şu Şama markası çok güzel oluyor. Şunlardan iki tane alacağım. Evde bulunsun. Hoppala. Şöyle koyalım. Böyle şu P, e, Pantene Pro V markasından biliyorsunuz doğuma giderken birkaç tane almıştım şöyle büyük boyut. Ama gerçekten hiç ama hiç memnun değilim ve fiyatları aşırı derecede uçuk. Yani hiç tavsiye edemem. Kokuları fena değil ama yani hiç dediği olmadı yani bence. Ve fiyatına göre gerçekten çok pahalı. Ee, şöyle iki tane ya da bir tane alayım şimdilik. bir yirmi beş. Pamuk büyük boyut alacağım. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor kızlar. Şu küçükleri e, böyle tiftikleniyor gibi ama bunlar hiç öyle olmuyor. Bunlar gerçekten çok güzel. Bir tane şöyle mutfak için selpaklardan alacağım ama hangisini alayım acaba? Şöyle sekizli olanı mı alayım? Aslında daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet, şu büyük boyuttan alayım bir tane şöyle.
İkili paket şöyle ıslak mendiller çocuklara alacağım. Çünkü gerçekten gerekiyor bunlar bayağı bir ve iyi gidiyor. Şimdi çocuklara her zamanki aldığımız şampuan ve duş jeli, ikisi bir arada. Aşırı derecede memnunuz. Aşkım bir tane mi iki tane mi alalım? Schatz. İki tane mi alalım bir tane mi?
İki tane al.
O zaman bir tane daha alalım. Bence de, çünkü yedekte durması iyi olacak bence. Ama bu niye böyle yapışık yapışık? Bunu değiştirmem gerekiyor. O akıtmış sanırım. Ay bu da öyle. Neyse bir tane alıyorum. Başka kalmamış. Şimdi şöyle. İki numara. İki tane oğluma alayım. Leyla ama sen aldın değil mi?
Hı hı, dün aldım iki tane.
Tamam o zaman iki tane Miran Efe'me alıyorum. Şimdilik yeterli. Mama da alacağım. Şimdi bir de şey almam lazım. Ee, Wickelunterlage. Hangisini alsam? Baby Love'dan alalım onu.
Annesi.
Baby Love'dan. Oo, süpersin Leyliş. Wow. Gözlükler de nasıl yakışmış benim kızıma. Wickelunterlage nerede ya? Göremiyorum ben.
Ist es nicht dabei Feuchttücher?
Burada mı? Yo, orada sırf ıslak mendiller var. Kulak çöpü var çocuklara. Bir de Waschlappen olan var. Ee, ha, Wickelunterlage burada. Wickelunterlage. Bu ne? Zehn Stück var bunun içinde. Bunun içinde de zehn Stück var. Fiyat farkı neymiş acaba? Yazmıyor. Neyse. Şundan alalım. Geçenki aldığım şuydu fiyatını ama hatırlamıyorum. Şimdi de şunu bir deneyelim. Başka da burada aslında bir şey gerekmiyor.
Ay.
Şimdi de e, mama almaya gidelim ha.
Ja.
Mama da bir bayağı birkaç paket alayım da evde yedekte dursun. Sürekli sırf mama için gelmeyelim. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Şimdi mamamızı da alalım. Ondan sonra evimize geri gidelim.
Aynen şunlardan altı kırk beş kızlar. Şunlardan şimdi ben birkaç tane böyle bir bayağı bir eve böyle bir şey yapayım. Yedekte alayım. Leyla'ma da şöyle abur cubur bölümünden aşkım bir şey bakalım mı? Baksana burada böyle Alete markasından yoğurtlar var. Grießbrei Vanille var.
Ja. Alın bence Kirschbrei Vanille.
Şöyle. Bir de şöyle Erdbeer yoğurt var.
Aa, Vanille al bence.
İkisinden de bir tane alabiliriz.
Al o zaman Schatz ya.
Deneyebiliriz bence. Fiyatı da bir doksan beş kızlar. Şundan alalım iki tane. Leyla'm bence yer. Çünkü böyle başka yoğurtlar almadığımız için bu bence okey olabilir bunlar yani denemelik. Freche Freunde şunlardan var, Quetschilerden değil mi evde bayağı?
Var.
Bunlar gerekmiyor.
Bundan iki üç üç dört tane alacağım çünkü bunlardan bitti.
Hangileri?
So diese Riegel.
Ama bunun şeyine dikkat etmelisin.
Ja, ja, bakıyorum.
Bak bu üç yaş itibariyle.
Aha.
Dur kızım, bunlar sana olmaz annem. Bunlar büyükleri. Dur anne baksın sevgilim. Sana vereceğim.
Bak bir tane böyle alabiliriz. Banane und Kirschriegel sind vier Stück.
Hı hı, bunların e, şeyi nerede yazıyor anlayamadım. Neyse. Eee, bunun şeyi nerede yazıyor ama aşkım bunu görmemiz lazım.
Die waren, glaube ich, ab eins.
Çünkü şurada bayağı bir şey var. Leyla'nın yiyemeyeceği bir şeyler de var çünkü burada, anladın. O yüzden e, bakmak gerekiyor. Sen ne diyorsun acaba? Bu tip ne kız? Sen ne diyorsun? Kızıyor mu baba?
Das ist so blöd, dass sie das nicht draufschreiben, so dass man es richtig sieht, gell?
O duruş ne? Hmm, kızıyor hanımefendi.
Geeignet ab ein Jahr. Hier steht's.
Tamam al o zaman onu. Günden selamlar. Dün fazla e, çekim daha devam yapamadım açıkçası. E, bayağı böyle iki çocukla stresli geçti alışverişimiz son olarak. E, hani alışma faslındayız biliyorsunuz. Hani bir küçük bir çocukla ve bebekle her şey böyle dışarıda e, istediğimiz gibi ya da planladığımız gibi geçmiyor olabiliyor maalesef. Biliyorsunuz Miran Efem daha bugün tam bir aylık oldu. Ve e, her üç saatte bir mama yiyor, bez e, değiştirmeli, sonra Leyla'mın istekleri oluyor ve gerçekten böyle bayağı böyle bazen e, stresli geçebiliyor diyeyim. Aynen. O yüzden alışverişimi de paylaşamadım. Annemlere gittik. Orada güzelce akşam yemeğimizi birlikte yemiştik. E, sonra kahve sefası, e, oturduk, sohbet, muhabbet. Ama annemlerde de olduğum zaman şu anki durum böyle birazcık rutin e, oturması gerekiyor bizde açıkçası. Hani böyle Tam olarak tekrar böyle güzel çekimler yapabilmek için e, çoğu kez stresten dolayı da kamerayı da açmayı unutuyorum açıkçası kızlar. E, o bakımdan şimdi videomu sonlandırmadan alışverişimi sizlerle paylaşayım. Bayağı güzel şeyler buldum. Hem oğluma, e, kızıma da bir iki bir şey buldum, gördüm, aldım. E, hemen onları paylaşayım sizlerle. Ondan sonra bu videoyu kapanışını yapacağım. Sizlere hemen editleyeceğim. YouTube'a yüklemeye çalışacağım. Umarım hemen yüklenir. Ondan sonra da bugün hemen e, diğerki vloga devam edeceğim kızlar. Şimdi dediğim gibi öncelikle bir aldıklarımı size paylaşayım. Aldi'deydik biliyorsunuz. Aldi'de de annem böyle eşofman takımı bana buldu. E, aşırı derecede indirimdeydi. Normal fiyatını bilmiyorum ama indirilmiş fiyatını biliyorum kızlar. Hatta şurada kasa kağıdı var ama e, normal fiyatı yazmıyor. İndirilmiş fiyatı sırf yazıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle eşofman takımı, e, bedeni de e, bedeni de diyorum. Fiyatı da beş euro indirmişler gördüğünüz gibi. Şöyle gerçekten çok tatlı. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bayağı salaş bir şey. Altlı üstlü, yani evde giymek için gerçekten bayağı güzel. Kumaşı da çok aşırı tatlı. Aşırı güzel bir kumaşı var açıkçası. Şöyle paçası da rahat bir şey yani. Daha denemedim ama e, olur diye düşünüyorum. Ondan sonra çocukların eşyalarına geçelim. E, çocuklara da biliyorsunuz alışveriş yapmıştım. Böyle bayağı Miran Efe'me e, bayağı bir şey gerekti. Daha fazla altmış iki beden aldım kızlar. Çünkü e, elli altı Miran Efe'me gerçekten tamam oldu ama yani e, bazılarını hiç giyinemedi. Bazılarını bir iki kere giyinebildi ve dolapta öyle duruyor hepsi. Gerçekten bayağı bir yazık oldu yani. E, şimdi ilk olarak şöyle bir battaniye aldık. Şöyle üzerinde kuzu var. Şu iç tarafı şöyle kızlar. Dış tarafı da şöyle yumoş yumoş. Fiyatı da şöyle yedi doksan dokuza geldi. Bayağı bir uygun. Ondan sonra şöyle Leyla'ma bir tane tişört buldum. Bu tişörtü annem buldu bu arada. Ama öyle bir tatlı ki, öyle bir tatlı ki yaz ayı için e, şöyle çiçekli bir krem renginde tişörtümüz var. E, bedeni doksan iki, fiyatı da üç doksan dokuza geldi canlar. Gerçekten aşırı derecede uygun ve gerçekten böyle sanki Zara veya H and M'denmiş gibi gözüküyor bence yani. Acayip beğendim.
Sonra kızıma, kızıma galiba bu son parça. Leyla'ma şöyle bir overall, yani böyle bir tulum tarzında böyle kottan böyle yazlık bir tulum. <laughs> Fiyatı da altı doksan dokuz. Acayip tatlı, üzerinde böyle çiçek ve e, kelebekler var. Çok güzel, çok beğendim. Dediğim gibi böyle kot eşyalarını çok seviyorum ve Leyla'ma acayip yakıştırıyorum. O yüzden bunu da almak istedim. Fiyatı da çok uygun olduğu için yani katiyen e, bir hata yapacağımı düşünmediğim için almak istedim. Şöyle oğluma, Miran'ıma, e, bu da indirimdeydi. üç doksan dokuzdan bir doksan dokuza düşmüş böyle bir tane böyle ses çıkaran böyle bir fil. Bunu almak istedik. Çocuklar biliyorsunuz ya da bebekler böyle şeyleri çok seviyorlar. Leyla'mın da vardı. D M'den almıştık zürafa. Ağzından çıkarmıyordu. Çok seviyordu. O yüzden Miran Efe'me de şöyle bir tane babası seçti. Sonra şöyle bir tane kazak. Ee, yansıyor mu kameraya bilmiyorum ama böyle birazcık böyle e, içinde böyle işlenmiş böyle renkler var. Acayip güzel kızlar, gerçekten çok tatlı. E, fiyatı da altı doksan dokuzdu. Yanları da şöyle çıt çıtlı. Çıt çıtlı derken şöyle düğmeli ikili. Acayip güzel. Sonra şöyle dörtlü zıbınlar aldım. Dörtlü takım. Şöyle üzerinde croissant var. Bu şöyle. Diğer kesi de şöyle sade. Bu en arkadaki de şöyle sade. Şu ilk iki öndekiler böyle şeyli, konsollu. Fiyatı da dört doksan dokuzdu. Acayip uygun değil mi kızlar? Yani dörtlü şöyle dört doksan dokuza nereden bulacaksınız gerçekten? Ve çocuklar o kadar çabuk eşyaların içinden büyüyor ki yani çok pahalı kıyafet de almaya değmiyor. Çünkü Leyla'mdan gerçekten ben öğrendim yani diyebilirim. Sonra oğluma şöyle bir takım aldık. Takım derken böyle bir e, tulum. Rengini acayip beğendim. Acayip böyle cool bir şeye benziyor. Çok tatlı kızlar. Önde gördüğünüz gibi şöyle iki tane cebi var. E, bunun da fiyatı altı doksan dokuz. Bu renk galiba bayağı bir böyle ön plana geliyor. Çünkü bayağı böyle bir renkte eşyalar gördüm. Şimdi de şöyle ikili bir takım aldım oğluma. Şöyle göstereyim. Önce böyle bir üstünü göstereyim. Yine böyle bir güzel böyle bir yeşil ton mu? Mavi ton mu? Böyle bir çok değişik bir renk ama gerçekten acayip güzel. Şöyle altlı üstlü. Ee, bunun da fiyatı beş doksan dokuzdu. Aşırı derecede uygun dediğim gibi yani.
Sonra şöyle tekrar bir tane tulum. Dokusu öyle bir güzel kızlar, öyle bir güzel ki anlatamam. Bunu acayip beğendim. Şöyle dediğim gibi bir tulum. yüzde yüz pamuk. Fiyatı da dokuz doksan dokuz. Sonra şöyle ikili pijama takımı aldık. Şöyle ayaklı gördüğünüz gibi. Ee, ikili. Şunu da göstereyim. Şöyle. Bunun da fiyatı altı doksan dokuzdu canlar. Sonra şöyle bir tane daha böyle ikili bir takım. Hem böyle bir renk. Şöyle e, pantolon e, oluyor. Bir de şöyle. Şu deminki aldığım kazakla mesela kombin edilebilir. Yani kazağın aynı renginde altı gördüğünüz gibi ya da şöyle de olabilir. Yani gerçekten acayip güzel. Bunun da fiyatı dokuz doksan dokuzdu. Sonra şöyle bir ikili aldım kızlar. Şöyle. Aşırı derecede tatlı bu da. Bir de altı da şöyle ayaklı yine. Ee, bunun da fiyatı hemen söyleyeyim sizlere. Şöyle yedi doksan dokuzdu. Ve son olarak da bir tane daha eşofman takımı aldım oğluma. Şöyle kapşonlu. Şöyle mavi renginde. Acayip beğendim bunu da. Bunun da önü böyle cepli, bayağı böyle bir tarz duruyor. Cool duran bir şey yani diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Altı da böyle normal pantolon. Şöyle. Acayip güzel gerçekten. Bunun da fiyatı sanırım ha, beş doksan dokuz, dokuz doksan dokuz zannettim ben bunu. beş doksan dokuzmuş. Aşırı derecede uygun yani, böyle bir ikili bir takım. Süper yani. Alışverişimiz bu kadardı kızlar. Ee, ben de artık burada vlogumu dediğim gibi kapatacağım. Ve sizlere hemen bu vlogu editleyip de yüklemeye çalışacağım çok hızlı bir şekilde. Ondan sonra hemen e, ikinci vloguma bugünden geçiş yapacağım. E, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmuyoruz. Beni böylelikle çok desteklemiş olursunuz ve çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman diğerki vloglarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.